Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere araç içi, yani sınavlarda araç içi tanıtımı nasıl yapılır onu sizlere göstermiş olacağım. Clio model otomatik vitesli bir aracımız. Hemen tanıtımını yapalım. Komisyon sizlere öncelikle gösterge panelini tanıtın diyecek burada. Sol taraftan başlayalım. Burası görmüş olduğunuz motor devir göstergesidir. Alttaki hararet göstergesi. Üstteki kırmızı P işareti el freninin çekili olduğunu gösteren park ikaz lambasıdır. Orta kısım dijital hız göstergesi ve yol bilgisayarı. Sağdaki de hız göstergesi ve alttaki de yakıt göstergemiz. Sonrasında kısa ve uzun farları nereden yakıyoruz diye soracak komisyonumuz. Kısa farları ve uzun farları şurada gördüğünüz lamba amblemi var arkadaşlar. Şu anda otomatikte olduğunu gösterir. Öncelikle bir çeviriyoruz bunu. Bakın kısa far şurası, aşağı çubuklar olduğu için. Ekrana baktığımızda yanıyor kısa farımız. Kısadan uzuna da şöyle itince uzuna dönüşüyor. Yani 150 derecelik bir aydınlatmaya yarayan uzun farımız burası. Şöyle kapatalım. Sinyallerimizi gösterir misiniz diye sorduğunda yine soldaki kol yukarı itince sağ sinyal, ortada kapanır, aşağı itince de sol sinyal yanmış oluyor. Selektör nasıl yakılır diye sorduğunda soldaki kolu hızlıca kendinize çekerek, bakın ekrandan gözüküyor. Yağmur yağdı, ön cam sileceğimizi nereden çalıştırırız diye sorduğunda o da sağdaki kolumuz. Şöyle biraz çekince su atıyoruz öne doğru. Aşağı doğru itince yağmurun şiddetine göre kademe kademe ön camlarımızı çalıştırıyoruz. Yukarıda da kapanır arkadaşlar. Gelelim. Burası radyo ve multimedyamız. Buralara gelelim. Şunu soruyorlar %100. Dörtlü flaşörümüz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Acil durumlarda uyarı amaçlı kullanılır. Start stop, ekonomik mod ve kapı kilitleri. Burası klima ve havalandırma ayarları. Şöyle kapatalım. Sınavlarda klimayı nasıl çalıştırırız diye sorabilir. İlk önce arkadaşlar derecesini açıyorsunuz. Sıfırdan 1 aldığınızda Air Condition açılmış oluyor. Yani klima çalışıyor şu anda. Bu da soğuk ayarı, soğukluk sıcaklık fan ayarıdır. Kapatınca havalandırma çalışır, açınca klimamız. Burası klimanın derece ayarı. Şu ortadaki araç içi hava sirkülasyonudur. Resimde göründüğü gibi. Burası ortadaki arka cam rezidansıdır. Şöyle gösterelim. Yani buna bastığınızda arkadaki cam buğu yapmasın diye kışın basarız ki arka cam rezidansıyla ısınmış olsun. Bu giderici aynı zamanda.
Sonrasında aracımızın iç aydınlatma lambası neresi dediğinde şurası arkadaşlar. Bu şekilde iç aydınlatma lambamızı yakıyoruz. Aracımızın vites kısmını tanıtır mısınız diye sorduklarında bu otomatik vites, yani otomatik şanzıman. P park kısmı, R yani reverse geri, nötr boş, drive ileri sürüş, low da düşük viteslerde rampa kalkışı arkadaşlar. Aracımızda kaç tane fren bulunur diye sorduklarında iki tane fren sistemimiz var. Birincisi ayak freni, ikincisi el freni arkadaşlar. Sonrasında aracımızın alt pedallarını tanıtır mısınız, neler var diye sorduklarında soldaki fren, sağdaki gazdır arkadaşlar. Şöyle fren, gaz, fren, gaz. Yani sağdaki gaz, soldaki fren. Sonrasında aracımızın ayna ayarları nereden ayarlanır diye sorduklarında soldaki kumanda panelinden. Yani öncelikle istediğimiz aynayı seçiyoruz. Sağ ya da sol aynayı seçip yön tuşlarını kullanarak ayarlıyoruz bu şekilde. Bir arkadakilerde camlar, sol sağ ön camlar. Araç içi tanıtımımız bu şekilde arkadaşlar. Bu anlattıklarımdan birkaçını soracaklar. Öyle tam detayına kadar sormayacaklar. Birkaçını bildikten sonra sorun olmaz. Yani her şeyi öğrenin. Size sordukları kadarını cevaplayın, yeterli olur. Şimdiden sınavda başarılar dilerim. Hoşçakalın.